Arkadaşlar merhaba. EcuFast Gaziantep'ten herkese iyi günler olsun. Aracımız Passat Impression. Aracımızda CarPlay vardı. CarPlay olan tüm araçlarda bu sistem mümkün. Bunun için bizimle irtibata geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir Android box'ımız var burada. Buraya takıyorsunuz. Burada kutunun içinde, kol dayamanın içinde kalıyor. Buradan Digiturk, Netflix, Exxen, YouTube ne isterseniz izleyebilirsiniz. Böyle bir hizmetimiz mevcut. CarPlay Android Box diye geçen bir cihaz. Fiyatı 6000 lira. 8 GB 64 GB özelliğinde bir cihaz. 64 GB hafızası var. 8 GB da RAM'i var bildiğim kadarıyla. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Bakın Exxen'den kendi hesabıma girdim. Şuradan yukarı doğru gidelim. Nedir? Konuşanlar dedik. İzlemeye başla diyoruz. Yani bir nevi cihazın sistemini şeye çeviriyor. Android'e çeviriyor. Bu şekilde video izleyebiliyorsunuz. Netflix, Digiturk, dediğim gibi Exxen, YouTube, canlı televizyon her türlü seyredebiliyorsunuz. Bu tür işlemler için bizimle irtibata geçebilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.